Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de böyle işte hayvanlarımızı otarıyoruz. Böyle işte keçileri koyunlarla beraber otarmaya çalışıyorum. Tabi durmuyorlar ama artık dursa durmasa durdurmaya çalışacağız. İç içe kattılar. Böyle tabi koyun için kötü oluyor ama Yapacak bir şey yok. İkisini ayrı otaracak halim yok yani şu an. Hiç durmuyor keçi arkadaşlar. Koyun yani şu düzde yeşillerde otluyor güzel güzel. Keçi öyle değil yani. Durmadan sağa sola koşuyor. Nerede nereye gidecek? Biraz dursalar koyun karnını doyursun. Koyunun karnı doymuyor. Onun için böyle keçileri önünü bırakmıyorum. Yine de gördüğünüz gibi önden önden çekip gidiyorlar hayvanın önüne. Bu gidişle koyunlar bir ayağa kalmaz. Bir deri bir kemik olur bunların elinde. Az oldukları için keçi karabalık oldu mu biraz yani hızlı gidiyor. Karınlar da erken doyuyor, durmuyorlar. Yani böyle on dakika dursa geri kalanını hep sağa sola koşarak geçiriyorlar. Böylelikle koyunun karnını doyuramıyoruz. Videonun başında böyle kısa kısa şeyler aldım. Görüntüler. Yukarılara götürmüştüm. Zaman geçsin diye işte böyle buralarda hayvanı dolandırıyorum. İşte keçinin önünü kesiyor. Hiçbir yerde durmuyor çünkü. Bir tane keçimiz de ayağını kesmiş. O da aşağıda yatıyor. Onu da hayvanların içine koymam lazım. Bakın keçi var. Durmadan gidiyorlar. Koyunu çok gezdiriyor keçi. Böyle biraz bizi de yoruyor hem. Ayrı olsa zaten rahat olacak. Keçi sağıma girecek yavaş yavaş. Çünkü yeşil çıktı artık, keçinin sütü bayağı bir arttığı için oğlaklarına fazla geliyor. Fazla geldiği için de ishal oluyor. E, kimi hayvan oğlağa dokunuyor. Oğlak rahatsız oluyor. Süt fazlalığı oldu mu bir de memelerde kalıyor. E, keçinin sakat olma riski de var. Onun için Böyle e, yavaş yavaş sağıma başlayacağız. Ondan sonra daha rahat olur. Öğlenleri ağılda olduğu zaman pek bir yorulmaz insan. Çünkü keçiler e, pek alışık olmadığı için böyle meralarda falan yatmaya alışık olsaydı bir şey olmazdı. İşte yazın sağımlar falan oldu mu öğlen sağlıyor, bir de akşam. Onun için e, alışık değil merada yatmaya keçi. Onun için de işte böyle durmuyor. Sabahtan akşama kadar böyle dışarı çıkmış yeni, yani danalar gibi sağa sola koşuyorlar. Bu yani biraz sakin olmuş halleri. Yani sabah daha hızlılar. Ee, koyunu böyle bayağı bir geride bırakarak hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Tarıyoruz. Köpeklere bakıyorum. Keçinin başında dursunlar ki keçi bir yere falan gidebilir. Hayvanı göremeyince. Ayağını kesmiş sabah. Hayvanı bırakırken öyle dalgınlığıma geldi. Unuttum. Böyle geldi işte meraya. Yürüyemiyor yani. Öğlen yemeğimizi de yedik. Neyse ki bir sıkıntımız yok şu an.